Vallahi.
Bizim kapının önünde mi o?
Esin nereye?
Geliyoruz hemen.
Ne oldu ya?
Ah canım benim.
Bu ne la?
Görmüyor musun Şevkat? Bebek işte. Kanlı canlı bebek.
Ya tamam onu anladık da ne iş var burada? Kim bıraktı ya?
Ay alnında yazmıyor. Ne bileyim ben. Biri bırakıp gitmiş galiba.
Dur bakayım.
Oo.
Kimse de yok.
Dedim ben sana, biri bırakıp gitmiş bu çocuğu.
Ya şaka maka mı yapıyorlar acaba?
Yok artık. El kadar bebekle şaka mı yapılır Şevkat?
Vallahi kızım bizim mahallenin sağ solu belli olmaz. Biliyorsun çok şakacı bir mahalle. Hayır o değil. Şimdi evde senin rallici bebeği besliyorduk. Bir de şimdi bu ufaklık çıktı başımıza. Hadi hayırlısı.
Hadi içeri girelim de üşümesin.
Ha gel gel. Geç.
Şevkat, odayı iyice bir ısıtalım, tamam mı? Üşümüştür.
Tamam tamam.
Bora, kalksana oraya ben atayım.
Ben şuna bir odun atayım da şimdi on dakikaya fırın gibi olur.
Bu be- bebek nereden çıktı?
Leylekler getirmiş. Nokta atışı yapmışlar bana.
Biri kapının önüne bırakmış ya. Kıyamam.
Yoksa senin çocuğun mu Şevkat? Annesi senin kapına bıraktığına göre kesin sendendir çocuk.
Oğlum bak. Bebeğin yanında ağzımı bozmuyor. Çünkü daha yeni tanıştık. Sen de benim asabımı bozma. Anladın mı beni? Çocuğu zaten anası bırakmış gitmiş kapının önüne. Çocuğun şu anda sakinliğe, dinginliğe ihtiyacı var. İki dakika çeneni kapat öyle otur.
Merhaba. Ağlama. Ben sana bakarım. Ben seni çok severim. Ağlamana hiç gerek yok, tamam mı? Şevkat, şu pusete baksana ya, not falan var mı bir şey?
Ya ne yapıyorsunuz siz ya? Götürün karakola teslim edin, onlar baksınlar.
Hayatta olmaz. Polisler nasıl baksın da el kadar çocuğa? Şimdi onlar direkt kuruma teslim ederler. Orada garibim oradan oraya elden ele geze geze perişan olur. Buna biz birkaç gün bakalım bence. Annesi falan belki pişman olur, geri gelir ha.
Ya evet, belki geri gelir gerçekten. Ya da ne bileyim buralarda dolaşır, çocuk iyi mi diye bakmak ister. Dediğin gibi biz birkaç gün bakalım, sonra düşünürüz.
Ben de konuya komşuya bir ahaliye falan bir sorup soruştururum hani kimin çocuğu olabilir diye.
Ya Şevkat, bu seni tanıyan biri olmasın senin kapına bıraktığına göre. Yani senin bakacağını bilen, polise vermeyeceğini bilen biri.
Ne bileyim ben, her şey olabilir.
Şey, bize şimdi mama lazım. Biberon, emzik, e, bez falan.
Tamam ben hemen gider alır gelirim.
Ya sen ne anlarsın bezden biberondan? Birine sormak lazım.
Yok anasını da gideceğim deneyeceğim işte. Biberon alacağım, süt içeceğim. Emzi bezi takacağım, bağlayacağım oluyorum diye. Allah Allah.
Ya üf, şeyi Marika ablaya falan sorsak bilir o.
Ya Marika abla da onların zamanında bezler falan kaynatılıyordu kızım. O da biraz yani yaşlı kalır sanki.
Bilir bence o. Şey, ay kıyamam. Kaç aylık ki bu?
Bu iki maksimum üç ben sana diyeyim.
Çok mu küçük?
Ben gidiyorum Esin.
E, tamam hadi görüşürüz.
Dur ben seni geçireyim dur. Manitaya selam söyle. Yapsanız oğlum siz de bir çocuk. Belki adam olursun.
Ya susmuyor. Ne yapacağız? Acıktı mı acaba?
E, tamam ben hemen gideyim mama falan alayım. Bir de bir millete sorayım son zamanlarda doğum yapan falan olmuş mu diye.
Git eczaneden al. Öyle herhangi bir mama alma. Eczacıya sor öyle al. Bir de anlatsın, tarif etsin nasıl kullanacağımızı.
Tamam kızım işte nişasta süt falan alırız, muhallebi yaparız, yediririz çocuğa ne yapacağız ya?
Şevkat saçmalama ya.
Yazın bize öyle büyüdük de ne oldu yani?
Hı, mama al çocuğa.
İyi alalım. Yine bize kaçtı kaçan.
Şşş, tamam bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Tamam. Şevkat şey çıngırak kal, çıngırak.
Çıngırak. Tamam. Ah ya. Sen de şey yap, sırtına böyle pat pat yap. Belki gazı mazı vardır çocuğun. Çıkarır rahatlar.
Öyle mi yapalım? Öyle mi yapalım, öyle mi yapalım? Gel bakalım.
İnsan bebeğini bırakır mı hiç?
Ya annesinin de ne yaşadığını bilmiyoruz ki Gizem. Kadın belki çaresiz kaldı. Ne bileyim bırakmak zorunda kaldı.
Ay doğru söylüyor. Yani insan evladını terk eder mi? Ay baksana nasıl üzülüyor. O da perişandır şimdi.
Ya bir şey soracağım. Bora ne oldu? Ben bebek gelince unuttum onu, iyi mi?
Ben burayı görmedim. Eve gidip yatmıştır. Sen merak etme, ben sabah işe giderken hastaneye uğradım, doktoruyla görüştüm. Bir şey yokmuş. Herhalde kendi abarttı, çıt kırıldım şey.
Oy. Esin versene biraz da ben tutayım.
Tamam al ama şöyle yüzü bu tarafa dönük olsun. Öyle etrafı izleyecek o.
Ay.
Yoksa canı çok sıkılıyor değil mi? Değil mi?
He?
Aferin sana.
Ay. Ay minnoşum benim ne kadar tatlı ya. Mis gibi de kokuyor.
Şu parmaklara bak minicik. Ay çok tatlı bir şey bu ya.
Ya kızlar, e, şimdi ben çocuğa bakıyorum, evden çıkamıyorum çok. Demek ki galeride yalnız, işlere de daha alışamadı. Rica etsem bir onun yanına gidip yardım edebilir misiniz?
Tamam tamam biz gideriz sen merak etme.
Gideriz, merak etme. <laughs>
Hadi al.
Gelecek misin? Gelecek misin? Gel bakalım.
Oy oy oy.
Ben geldim.
Mama geldi.
Bak Şevkat amcan sana mama getirdi.
Hı.
Al bakalım.
O ne?
Bebek püsküvütü.
Bebe püskürtü.
He.
Şevkat, delirdin mi sen? El kadar bebek nasıl yesin bebe püskürtünü? Dişleri bile yok çocuğun.
Kızım sen de beni iyice cahil yaptın yani. Süt de aldık herhalde. Bunu böyle kasede sütle ezeceksin kaşıkla. Oldu sana bebek maması.
Bravo vallahi. Yahu bunlar minicik çocuk. Bunların özel sütleri var, özel mamaları var. Küçücük çocuk bu, yiyemez onları. Markete gideceğine gidip eczaneye sorsaydın.
Kızım kaç para biliyor musun o bebe mamaları eczanede?
Şş, al işte ağlıyor. Karnı aç ağlıyor çocuk. Ne yapacağız?
E, tamam kızım, o açlıktan ağlamıyordur ki o. Canı sıkılmıştır onun. Sonra şimdi eğlendiririz. Bak. Köpek.
Köpek.
He köpek.
Gerçekten mi?
Gerçek değil. Robot da köpek yani.
Yahu minicik bebek ne anlar köpekten? Ben sana çıngırak al dedim.
Ya Allah Allah. Onun anlaması gerekmiyor ki. Biz oynayacağız, o da bizi izleyecek, eğlenecek işte. Değil mi?
Al. Susmuyor. Al.
Allah, bu neymiş? Bak eline bak, ele bak. Çak yapıyor, çak yapıyor. Çak bakayım, çak.
Boyu kadar bebek mi aldın?
Ee, ahran olsun dedim. Çak. Ya kızım Allah Allah. Çıngırak da aldık tamam ya. Ha, nerede? Ha çıngırak da aldım ha.
Hah?
Bak.
Çıngırak da var. Çıngırak da var. Yok ben şu mama işine bir bakacağım internetten, böyle olmayacak. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım.
Ne yaptın deli oğlan? Ha? Çok ağladın mı?
Ya yerli yabancı bir sürü bebek bloğuna bakıyorum ama net bir şey yok. Herkes başka bir şey söylüyor. Ne yapacağız?
Tamam anlaşıldı. Demek senin internetin bir işe yaramıyor. Ben kendi internetime bakacağım. En azından benimki öyle bir şey yazdın da bunu mu demek istediniz acaba diye küstahlık yapmıyor. Dur oğlum. Dur. Ha, ha, ha. Şöyle hoparlörü de alayım mı?
Kimi arıyorsun?
Marika abla.
Alo.
Ha Marika abla ne yaptın?
Ne yapayım vallahi iyiyim. Siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Ne yapalım ya? Ya sana hemen bir şey soracağım. Ee, yeni doğmuş bebek yani e, iki üç aylık falan nasıl beslemek lazım?
E, en iyisi anne sütüdür.
Ee,
Ya tabii biliyoruz. Biz de biliyoruz Marika abla da. Annesi yok. Ne yapacağız?
Aa bu olmadı. Ah dur dur. Ee, Naciye Hanım'ın kızı var Funda. O yeni doğum yaptı. Ondan rica edin.
doğru doğru iyi dedin ya. Bak benim aklıma gelmediydi o. Tamam abla sağ ol.
Ha, ay aman e, e, Şevkat, şimdi oraya gitmeden önce muhakkak eczaneye uğrayın. Bir süt sağma makinesi alın. Öyle gidin, Funda size birazcık süt sağsın.
İyi tamam. Hadi sağ ol abla. Ne alacakmış?
Ya, süt sağma makinesi. Onlar söyle bilirler zaten, verirler.
Ee, iyi tamam.
Ben o zaman gideyim.
Ver bakalım. Küçük arınmış o benim.
Hadi ben çıkayım o zaman. Ne makinesiymiş de?
Süt sağma makinesi.
Ha tamam.
Mama geliyor, mama geliyor.
Ya Allah razı olsun kadından hiç ikiletmedi hemen verdi ha.
Ay çok şükür.
Nasıl içireceğiz ki bunu?
Bilmiyorum ki Marika ablayla konuştuk ama daha oraya kadar gelemedik. Sen tutsana çocuğu, ben bir internetten bakayım. Hadi bakalım. Hop.
Gel bakayım.
Bacım.
Koca oğlan geldi. Geldi yine koca oğlan. Oy, oy.
Heh, buldum. Bebek anne kucağında yarı dik pozisyonda olacak.
Ha, o zaman senin alman lazım. E anne kucağı diyor.
<laughs> İyi tamam. Bakalım. Hoppa.
Ha. Şimdi biberonun deliği fazla büyük ya da küçük olmasın. Tamam.
Aç bakalım.
Al. Al. Biberonu tamamen dik ya da yatay tutmayın. Bebek emmekte zorlanmamalıdır. otuz ila altmış milimetre arası yeterlidir. Arada biberonu çok hafif çekerek... Dur, ne oldu? Çeke, çekerek kontrol...
Ama mama.
Tadını beğenmedi galiba ya.
Yok yok içiyor içiyor bak bak.
Hah güzel. Bebek emiyorsa bırakmaz. Bebek fazla içerse kusar. Bu yüzden ha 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 içiyor mu? Oh koçuma yarasın benim. Ne diyor? Ağzını yalanar gibi hareket ettiriyorsa falan filan. Tamam biberon tamam işte ya.
Bak bak. Baksana nasıl içiyor. Çok acıkmış.
Acıkmış ya. Koca olan acıkmış ya.
İç bakalım.
İç kaçım yarasın yarasın ha. Tamam hadi sen e, çocuğu besle. Ben kaçıyorum.
Nereye ya? Bebek bakmak kolay iş mi öyle her fırsatta tüyüyorsun?
Kızım ben çalışmasam bu bebeğin karnı nasıl doyacak? Ya ya yok tamam ya e, şey yapacağım ya. Dükkana uğrayacağım. Epeydir uğramadıydım zaten. Hemen çabucak gidip gelirim şey yaparım. Ben zaten iki dakika görmeyince çok özlüyorum bu keratayı.
Ya. Şevkat şey ya gelirken mandalina da alır mısın? Canım çok çekti.
Şaka mı yapıyorsun kızım? Bir bebeği kucağına aldın hemen aşermeye mi başladın?
Ay ne bileyim psikolojik galiba. Canım çok istiyor al işte.
İyi tamam alırız. Hadi koca olan afiyet olsun.
Kuzum benim. Nasıl güzel uyuyorsun sen. Melek gibi mi uyuyorsun sen? Annesinin kuzusu bu. Annesinin kuzusu bu.
Nerede annesinin kuzusu?
Şşt, uyanacak.
Ya kadın bırakıp gitmiş bunu.
Ay aşk olsun Bora. Biz bilmiyoruz sanki. Bak bir bebek her şeyi hisseder, anlar. Ben o terk edildiğini anlamasın diye bilerek öyle söylüyorum.
Ayrıca şimdilik onun annesi ben sayılırım. Ya o kadar güzel kokuyor ki. Alsana bir tutmak ister misin?
Yok yok verme, sen de kalsın. Ben zaten küçükken de hiç evcilik falan oynamazdım. Ya sen buna bir bakıcı falan mı tutsan daha iyi olmaz mı? Niye her şeyle sen ilgileniyorsun ki?
Ay çok basit Bora, çünkü seviyorum. Biraz tutsana, sen de sev. Belki ne demek istediğimi anlarsın. Hı? Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Bak dikkat et uyanmasın, tamam mı? Hoppa.
Pek bir şey fark etmedi ama. Neyse biraz bende kalsın. Babanla konuştun mu?
Ne?
E konuşmuştuk ya birlikte aile yemeği için.
Ya o tamamen aklımdan çıktı benim Bora ya. Unuttum yani bebek gelince her şeyi.
Sen beni de unuttun galiba. Babam sürekli sorup duruyor. Bu hafta yer miyiz yemeği?
Yani yeriz, tabii ki yeriz ama... Bebeği ne yapacağım? Kime bırakacağım?
Ya bırak onu da Şevkat düşünsün artık.
Haklısın ya. Şevkat'e bırakırım. Biraz da o baksın. Ne oldu? Ya Şevkat, biz çocuğa böyle bebek bebek diye sesleniyoruz. Acaba geçici de olsa bir isim mi koysak?
Atiba.
Ne?
Atiba.
Ne alaka ya?
E, çok güzel, yani çok karizmatik bir isim.
Nereden çıktı şimdi Atiba?
Demek ya yok mu ya Beşiktaş'ta bizim orta sahada Atiba. Ama görmen lazım. Nasıl koşuyor, pres yapıyor, top kapıyor, pas veriyor, gol atıyor, kafa golü atıyor. Kaderi de benzerse yaşadı. Değil mi lan?
Saçmalama, yok artık. Bari bir Türk ismi falan koyalım ya.
E ne olacak canım ya? Allah Allah. Ona bakarsan benim bir yeğenim var. Adı Madida.
Neden?
Ya işte bir abimiz vardı bizim. Bu eşi hamileyken Beşiktaş maçı izliyor adam. Diyor ki ilk golü atanın diyor oğluma adını koyacağım diyor. Madida atıyor golü. Öyle Madida kalıyor oğlanın adı. Gerçi sonra nüfus idaresinde kız tarafı sorun çıkarıyor falan, cıngar çıkarıyor bilmem ne de. Öyle Madida kaldı oğlanın adı yani.
Ee, şey o zaman bebek diyelim.
Atiba.
Şevkat.
Atiba.
Şevkat bebek.
Çok yakıştı ama Atiba. Atiba. Atiba bebek diyelim.
Yok artık.
Bebek Atiba diyelim.
Bebek.
Büyük Atiba var.
Lütfen hadi falan.
Eskiden büyük Hamdi, küçük Hamdi vardı. Al çay getirdim sana.
Susmuyor çocuk ya. Ya misafir falan geldi ya, acaba ondan mı huzuru kaçtı, uykusu kaçtı, uyuyamıyor?
Yok, o öyle uyumaz o. Onu iyice bir sallamak gerek. Ver ben onu ayağımda sallayayım bir.
Yok artık, daha neler yani. Ben uyuturum öyle bir şekilde.
Yok kızım öyle olmaz ya. Onun böyle yayık gibi sallanması lazım. Bayağı böyle iyi sallamak lazım yani.
Biz bir çocuğa beşik alacaktık. En başından beşik alsaydık şimdi böyle sallaya sallaya uyuturduk.
Ha şey yapak, cingene bohçası yapak.
O ne ya?
Ya işte pikenin içine koyacağız çocuğu, iki ucundan tutup sallayacağız ya. Ya sen ver bana çocuğu, koş bir pike getirsen hadi.
Uyur mu öyle?
Buyur buyur.
Al bakalım.
Hadi hop.
Hoppa.
Gel bakalım.
Uyudu.
Buyur tabii. Dur. Dur şimdi dur. Yavaş yavaş. Psst, aç kucağını sen.
Gözünü aç.
Ay maşallah.
Ben gidip yatırayım.
Nereye? Senin yatağın mı?
Ha?
Kız olur mu öyle? Sen alışkın değilsin. Şimdi çocukla yatarken kolunu molunu savuracaksın, çarpacak Allah korusun bir şey olacak.
Ay doğru, ne yapacağız?
Olmaz. Ben onu ayarladım. Kaç sen şöyle. Bak şimdi. <sighs> Tamam, ben o zaman gideyim yavaştan. Sabah görüşürüz.
Ya şey diyeceğim. Şimdi çocuk uyuyor. Ben tek başınayım ya burada. Geceye uyanırsa, ağlarsa, ben duymazsam. Ya bir şey falan olursa çocuğa.
Ha. E, ne yapalım diyorsun?
Ya şey, e, sen kalsan bu akşamlık.
Ee, kalayım tamam olur. Ne yapalım şurada mı şey yaparız?
E, yani rahat eder misin burada?
Yok ederim ederim problem yok.
Tamam, tamam süper olacak. Tamam.
Ya şu ufak kanepede ne şu şey yaparım ben. Tamam ben buraya sen o zaman şey yap.
Çok sağ ol.
Ben üstümü değiştirip geleyim aşağıda.
Tamam ben senin yatağını yapayım.
Tamam hadi.
Şevkat.
Baktım baktım.
Dur dur. Geliyorum ben.
Geçen sefer de sen baktıydın. Ne oldu? Ne oldu koca oğlan? Ne oldu?
Ver ver. Ver ben uyuturum. Hadi git yat sen.
Esin. Bebek ağlıyor.
Ya. Şevkat ne olursan bak, ben gözümü açamıyorum.
Ya kızım sen bakınca susuyor işte, gel.
Ya ikidir ben bakıyorum zaten, bir kere de sen bak.
Ben kalkmıyorum sanki. Ne oldu oğlum sen? Ha? Niye ağlıyorsun lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Gel lan.
Geldim.
Ya bunun karnı mı aç ki ya?
Doyurdum ben onu ya, acıkmış olamaz tekrar. Şey, e, gazı vardır belki, bir pış pış da birazcık hadi. Hı.
Allah Allah. Ya senin şu acaba <clears throat> telefondan çizgi film falan mı açsak?
Yok artık. El kadar bebek ne anlar çizgi filmden. Her işin de kolayına kaçıyorsun ha. Sustu.
Vallahi sustu. Lan kerata şuna bak.
Aa.
Ben dayak yiyince sustu, hoşuna gitti.
E bunu öğrendiğimiz iyi oldu.
Tipe bak tipe.
Oo, çok mu güzel? Çok mu iyi?
Tamam Şevkat, bakarız kayıtlara. Hangi gün oldu?
Ee, üç gün önce.
Saati belli mi?
Saati sabah saatleriydi ya.
E, sabah saatleriydi.
E, bakarız şimdi kayıtlara.
Heh. Ee, Selahattin abi bir ben oraya geçeyim mi?
Gel.
Eyvallah.
Aa, dur dur dur. Geri sar bakayım. O sen değil miydin oradan geçen?
Ya kızım beni mi izleyeceğiz, bebeğin annesini mi arayacağız ya?
Bir dakika ya.
Nerede o? Heh, sensin işte bak. Yanındaki kız kim?
Gülay, mahalleden. Ne olacak?
Ne yapıyordunuz?
Vallahi elimde piknik tüpü olduğuna göre pikniğe gidiyorduk herhalde. Ya o gün de ne eğlendik ya. Vallahi Gülay'la güle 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 böyle. Çok tatlı kızdır ha Gülay.
Maşallah. Ben bilmiyordum böyle kızlarla pikniğe gittiğini, takıldığını falan. Şaşırdım o yüzden.
Ya yok kızım ne takılması ya. Gülay öyle elinde eşyalarla görünce hani taşımasına yardım ettim o kadar ya. Hem sana ne ki?
Bana ne canım? Ben öylesine şey yaptım yani görünce seni. Neyse daha çok işimiz var. Hadi bak kayıtları izlemeye devam edelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.